Roja te bi xêr bê.
Xêr ser çava qewet
Xwedê ji te razî be ka îro tê çikê xêret hatiye vir.
Ha ma ka vê alemê.
Hûn ê derziya xwe li xwe xin.
Ah.
Ma te derziya xwe heta niha li xwe nedabû.
Her kes were derziya xwe li xwe xê ji wê ku ev nexweşî dev ji milet berde em jê xelas.
Midyat halkının aşı olması gerektiğini söylüyorum. Aşı bizler için bir fırsattır. Çünkü pandemide Covid geçirdiğimiz zaman ne kadar zorluk çektiğimizi hep geçiren herkes biliyordur. O yüzden Midyat'ın turizm kenti, turizm şehri olduğu için tüm esnaflarımızı, tüm halkımızı aşı olmaya davet ediyorum. Aşı olanlar, hassasiyet gösteren tüm vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum.
Sadece AK Parti olarak değil, diğer tüm siyasi partileri de aynı şekilde bu şekilde çalışmaya katkı sunmalarını bekliyorum. Teşekkür ediyorum başkanım. Şu an yoğun bakımda yaptığımız çalışmalarda aşı olanların hiçbiri yoğun bakım ihtiyacı hissetmedi. Normal servislerinde tedavi oldular ve evlerine gönderdik. Çoğu da evlerine oldular, yani tedavilerini evde yaptılar. Bu yönden rahat olsunlar, bize güvensinler, aşılarını mutlak surette yapsınlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Hangisini
Biontech.
Efendim abi?
Geçmiş olsun. Şurayı bastır. Bir dakika sonra. Geçmiş olsun. Şurayı bastır. Bir iki dakika sonra.
Mor gibi hayal. Numara.